Abi son dakika. Yeni bir görsel geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Görselimizi incelemeye başladım. İlk önce şurada Kai var, Lloyd var, Nia var, bir de Pixel var. Bunlar diye buradan bir şey düşünüyor gibi geldi bana açıkçası. Bakın ilk diyardalar. Başka yüzüme çarpan bir detay var mı? Yok. Abi başka yüzüme çarpan. Hayır, ben niye burada böyle düşünceye baktığını söyleyeyim mi? Benim düşüncem şu. Zeyn var ya. Zeyn orada savaşıyordu Noct'la. Büyük ihtimalle hapsedildi. Dragonian Fırtına Köyü setinde de Zeyn hapsedilmişti. Olay bir bağlantısı olabileceğini düşünüyorum. Noct'un onu yakalayıp Dragonian Fırtına Köyü'ne atması ilgili. Arkadaşlar hadi buradan bunu öyle bir şey olduğunu düşünüyorum. Şu Nar da bunu kurtarmak için plan yapıyor. Pixel da kaçmış oradan. Arkadaşlar çok basit bir fotoğrafta olsa yine de hakkında bir şeyler öğrendik. Neyse abi, görüşürüz, bay bay.